Ediliyorlar. Allah müminleri اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ. Onlar söze kulak verirler. Kimden olursa olsun. Allah demiyor benim sözüme kulak verirler. Falancanın sözüne kulak. El kavle, söze kulak verirler. Burada toplantı var, oraya giderler. Orada toplantı var, oraya giderler. Dinlerler. Kendilerini bilgiye kapatmazlar. Peki bu kadar bilgiyi topladı, ne yapacak? فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَ. O iç mekanizmada onu değerlendirecek. O Allah'ın Adem'e nasip ettiği, meleklerin önüne çıkarıp "Ey Adem sen söyle" dediği o muazzam şey var ya, değer insanda olan, o inkişaf edecek ve onların en güzelini seçip ona tabi olacak. Mümini Allah böyle tarif ediyor. O zaman müminler söze kulak veren, onun en güzeline tabi olan kimselerdir. Bunlar bir cemaattir, doğru. Ama bunlar bir tabelanın altında olmayabilirler. Bunlar yeryüzünün bir coğrafyasında olmayabilirler. Bunlar dağınık olabilirler. Orada, orada, orada olabilirler. Ama bunlar yaklaşımları üzere aynı oldukları için onlar tek bir cemaattirler. Farklı tarihlerde de yaşamış olabilirler ama yine tek ümmettirler. Allah Hazreti Peygamber'e iman edenleri Hazreti İbrahim'e tayyamıyor. Diyor ki inne evlen nasi bi İbrahim lellezine itteba'uhu ve hâzen nebiyyü vellezine amenu. Arada çağlar var. Ama niye İbrahim'e biz daha yakınız? Niye İbrahim'e daha evlayız? Niye Hazreti Peygamber İbrahim'e daha evla? Çünkü aynı şekilde iman ediyor. Aynı yaklaşımı sergiliyor. İnni veccehtu vecihiye lillezî fatares semâvâti vel arda hanifa diyor ve sonra ve mâ ene minel müşrikîn. Bütün şirki reddediyor. Bu yaklaşım olunca insanı Hazreti İbrahim'le yan yana getiriyor. Onunla birlikte yapıyor. Bakın cemaat olarak da, mekan olarak da, zaman olarak da tamamen farklı, ırk olarak da tamamen farklı.